Herkese merhaba. Artık 50 farklı dilde tüm dünyadaki dizi severlere hitap ediyoruz. Siz de bize destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Polen Emre. Güzel oyuncu, dizi, film ve tiyatro üzerine çalışmalarıyla tanınıyor. 18 Temmuz 1991 tarihinde Adana'da doğdu. 1.75 boyunda ve 54 kilodur. Yengeç burcu olan oyuncunun saç ve göz rengi kahverengidir. Güzel oyuncu Adana'da büyüdü. Eğitimine Adana'da başladı. Lise eğitimini tamamladıktan sonra üniversite eğitimi için İstanbul'a geldi. Yükseköğretim eğitimini İstanbul Plato Okulu Radyo ve Televizyon bölümünde tamamlamıştır. Mezuniyetinin ardından Seyhan Belediyesi şehir tiyatrolarında sahne almaya başlayan Emre, Vasıf Öngören'in kaleme aldığı Asiye Nasıl Kurtulur isimli oyunda Asiye karakteri ile seyirci karşısına çıkmıştır. Kameralar karşısına ilk kez ATV ekranlarında yayınlanmakta olan Bir Zamanlar Çukurova adlı dizi ile güzel oyuncu, dizide Fadik karakterine hayat vermektedir. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde en sevdiği karakterin Serpil Temur'un canlandırdığı Hamine, en komik bulduğu karakterin ise Gaffur olduğunu söylüyor. En komik anısı ise Toros Canavarı müzikalinde sahneden düşmesini dile getiriyor. İnsanlara bir kitap tavsiye edecek olsa, onun Don Miguel Ruiz'den Özlü Sözler ve Öyküler kitabı olacağını söylüyor. Oyunculuk kariyerine tiyatro ve dizi filmleri ile devam eden Polen Emre yaşamını Adana Seyhan'da sürdürmektedir. Güzel oyuncunun örnek aldığı oyuncular arasında ilk sırada Demet Akbağ gelmektedir. Ayrıca yaptığı bir söyleşide, bir sinema filminde rol almak ve yine değişik bir karakteri oynamak isterim şeklinde açıklamalarda bulunmuştur. Dalmayı çok seven oyuncu işten fırsat buldukça denize gidiyor. Hayvanlarla da arası çok iyi olan oyuncu Instagram hesabında sık sık küçük dostlarımızla fotoğraflarını yayınlıyor. Bu bölümün de sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Peki siz güzel oyuncunun Bir Zamanlar Çukurova'da canlandırdığı karakteri nasıl buluyorsunuz? Cevabınızı yorumlara yazarsanız sevinirim.